Merhaba, bugün ıspanaklı pasta yapacağız. Ispanaklarımızı ben önceden haşladım. 250 gram ıspanağımızı rondodan geçireceğiz. Ispanaklarımızı püre haline getirdik. Bu şekilde. Şimdi kremamızın yapımına geçeceğim. Evet, kremamızın yapımına geçtik. Tenceremize sütümüzü alıyoruz. 2,5 su bardağı süt. 2 yemek kaşığı dolusu un ve 1 kaşık nişastamız var. Yarım su bardağı da toz şekerimiz. Bu şekilde pişireceğiz kremamızı. Kıvam alıncaya kadar. Vanilyamızı ve tereyağımızı ekledim. Karıştırıyorum. Kremamız kaynadı ve kıvamını aldı. Şimdi 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğiz ve vanilya ekleyeceğiz. Daha sonra soğuduktan sonra da krem şantimizi ilave edeceğiz. Koyu olursa eğer bir bardak kadar ya da yarım bardak süt ekleyebiliriz. Yumurtamı biraz çırptıktan sonra unumu ilave edeceğim. Daha sonra vanilin ve kabartma tozu ilave ediyorum. Ve tekrar çırpacağım. Pandispanyamızı çırptık tamamen. Şimdi ıspanaklarımızı ilave edeceğim. Tekrar karıştıracağım. Pandispanyamız hazır. Şimdi 26 santim çapındaki çemberime dökeceğim ve pişireceğim. Pandispanyamız pişti. Ben biraz çemberimle pandispanyayı küçülteceğim. Kenarlarını daha sonra rondoda çekeceğim. Şu şekilde bastırıyorum.
Pandispanyayı küçülttüm bu şekilde. Kenarlarından çıkan parçalarla rondodan çektim. Sonra patını ayırıyorum. Keklerimizi sütle ıslatacağım. Sütle ıslattım ve krema ile kaplayacağım. İkinci katı da sütle ıslattım. Tekrar ben şöyle bir kivi sosu biraz tatlandırmak istedim. Sos da ekledim. Tekrar kremayla kaplıyorum.